Arkadaşlar. TYT Matematik Asal Çarpanlara Ayırma OBEB OKEK için tekrar soru çözümü bölümüne hoş geldiniz tekrardan. Evet, önce bilmemiz gerekenlere bir bakalım. Asal çarpanları ayırmak için bir sayı işte 360'ın asal çarpanları ya da 9 faktöriyelin asal çarpanlarını yazdık. 2'nin kuvvetleri, 3'ün kuvvetleri, 5'in kuvvetleri şeklinde 360 asal çarpanlarını ayırabiliriz. 9 faktöriyel içerisinde de arkadaşlar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 olduğu için bu çarpımı böyle 50 yapabiliriz ya da 9'daki 2 sayılarını bulmak için sürekli 2'ye, 9'daki 3 sayılarını, 9'daki 5 sayılarını, 9'daki 7 sayılarını. Peki neden 2, 3, 5, 7? 9'dan küçük olan asal sayılar oldukları için arkadaşlar. Bir doğal sayının tam bölenleri arkadaşlar. Mesela <clears throat> burada örnekle gidelim. Daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Ne yapmış? 100 sayısını inceleyelim demiş. Dikkat ederseniz 4 çarpı 25, 2'nin karesi 5'in karesi değil mi? 100'ün pozitif bölenleri sayıları için arkadaşlar üstlerini birer arttırdım ve çarptım. 2 artı 1, 2 artı 1, 9 yaptı mesela orası. İkinci de 100 sayısının arkadaşlar asal bölenleri 2, 5 olmak üzere 2 tane asal böleni vardır. Peki asal olmayan pozitif bölenleri diye şey yaparsak 9 eksi 2'den 7 tane gelir. 100 sayısının bütün bölenleri eksiler de geleceği için arkadaşlar bu 9'un 2 katını alırız. 18 tane çıkar. Eğer asal olmayan derse 2 ve 5'i çıkartırız, 16 tane yapar. 100 sayısının arkadaşlar pozitif bölenleri toplamı 2 üzeri 2 artı 1, yani üstünü 1 artırdım. Bölü 2 eksi 1. 5 üzeri 2 artı 1 eksi 1 bölü 5 eksi 1. Buradan gelen değerdir. 100'ün asal bölenlerinin toplamı arkadaşlar 2 ve 5, 2 ve 5 olduğu için 7 gelir mesela. Bütün tam sayı bölenleri nedir? Sıfırdır. Çünkü artılar eksiler birbirini ne yapar? Götürür arkadaşlar. 100 sayısının arkadaşlar pozitif tam sayı bölenleri çarpımında 100 üzeri pozitif bölenleri sayısının yarısı kadardır. Yani <clears throat> 100 üzeri 9 bölü 2 arkadaşlar şeklinde düşünebiliriz. Evet. Mesela 40 sayısının kaç tanesi çift sayı olduğunu, bölenlerinin kaç tanesinin çift olduğunu, çift sayı olduğunu bulmak istersek buradaki 2'yi çıkartırız arkadaşlar. Geriye kalan 20 üzerinden işleme devam ederiz. 24 çarpı 5, 2'nin karesi 5'tir. Üstünü 1 artırdım 1, üstünü 1 artırdım 1, 2 yaptı. 3 çarpı 2 6. Tüm bölenleri derse 12 şeklinde buluruz. OBEB ortak bölenlerin en küçüğü, OKEK ortak katlarının en büyüğü arkadaşlar. OBEB OKEK'te arkadaşlar ortak bölenleri buluruz. Bakın görmüşüz burada, incelemişiz. OBEB'de ortak olan bölenler, OKEK'te ise hepsinin çarpımı geçerlidir arkadaşlar. Buradaki diğer durumları zaten temel orta düzeyde size anlatmıştı diğer arkadaş. O yüzden çok da fazla derine girmiyorum. Evet, sorularımıza başlayalım gençler. Asal çarpanlara ayırmadaki ilk sorumuz A 21 bölü 11 B şeklinde verilmiş arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan A ve B doğal sayılarının EBOB'u 3 olduğuna göre demiş. Ekoku kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar EBOB 3 ise ilk önce biz bu sayıları şöyle düşünelim. Hemen ben A'yı B'nin A'nın altına B'yi atarsam 21 bölü 11. Zaten burası nedir? En sade halidir. O zaman geldim. EBOB 3 ise arkadaşlar bundaki 3 çarpanı ile bundaki 3 çarpanı sadeleştirmiştir. A sayısını 21 çarpı 3'ten 63, B sayısını da 11 çarpı 3'ten 33 olarak düşünürüz. Ekokunu istemişti. O zaman geldik. Bakın A'daki çarpan 21, B'deki çarpan 11, ortak bölen 3 yani EBOB. Hepsinin çarpımı bize neyi verir? Ekoku verir arkadaşlar. Bu çarpım da arkadaşlar 693 yapar. Adana gelir cevabımız. Devam ediyorum bir diğer soruyla. A ve B birer doğal sayı. A B'den büyük olmak üzere demiş arkadaşlar. A B'ye tam bölünemeyen bir sayı olmak üzere bu iki sayının toplamı 896, OBEB'leri 112'dir demiş. O zaman A'da kesinlikle 112 çarpanı vardır arkadaşlar. 112 çarpı ne diyelim? X. B'de de kesinlikle yine 112 çarpanı vardır. 112 çarpı Y. Peki toplamları dediği için A artı B toplamı ne yapar buraya? Ne demişti? 896 B sayısını istemiş. Sonuçta bizden arkadaşlar 112 parantezinde X artı Y gelir burası arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeyi yaparsam 8 katıdır arkadaşlar. X artı Y toplamı da arkadaşlar bize 8 gelir. Burada A ve B <clears throat> için şartlarımız vardı. A B'den büyük olacaktı ve A B'ye ne yapmayacaktı? Tam bölünmeyecekti. O zaman 8, toplamları 8 olan aralarında asal sayıları seçeceğiz arkadaşlar. 5, 3 olabilir mesela bu durum. Ne olabilir o zaman? B sayısı 112 çarpı 5 ya da 112 çarpı 3 olabilir. 5, 12, 60, 560 olabilir arkadaşlar. 112 çarpı 3'ten de 336 olabilir. Şimdi burada hangisini alacağız? Tabii ki AB'den neydi? Büyüktü. B'yi büyük alamayacağıma göre bu durumda 336 sayısı cevabı bizim için <clears throat> doğru cevap olur. Eni 36, boyu 90 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arsayı çarpmamak koşuluyla en büyük alanla eş karesel bölgelere ayrılacaktır. En az kaç tane karesel bölge oluşur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arsamız var. Bütünü ne yapacağız? Parçalara böleceğiz. Bütünden parçaya gidiyorsam 36 ile 90'ın OBEB'ine bakacağım. Yani neymiş arkadaşlar? Bütünü eş parçalara ayırırsam OBEB'e bakacakmışım. Bakın her ikisinin de 6'ya bölündüğünü fark ettim. 6'yı hemen böldüm. 6 kaldı. 6 kere 15 90. Evet, 3'e bölündüğünü fark ettim. 3'e bir daha böldüm. 2, 5. Arkadaşlar 3, 6, 18. OBEB'ler 18 geldi. En az kaç tane karesel bölge oluşur? Burada bir alan söz konusu arkadaşlar. Alan söz konusu olduğu zaman kalanları çarpmamız yeterli. 2 çarpı 5 10. Evet. Direktman bunu yapabiliriz ve işi bitiririz arkadaşlar.
Dolayısıyla iş biter. Ya da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Çevre söz konusu olsaydı bu sefer ne yapacaktık? Kalanları toplayıp iki katını alacaktık. Çünkü dikdörtgensel bir bölge söz konusuydu diyebiliriz. Veya işte çuval söz konusu olsaydı kalanları ne yapacaktık? Toplayacaktık. Evet, devam edelim. Dairesel bir pistin çevresi 3 farklı yarışçıdan birinci 1 bölü 4 saatte, ikinci 1 bölü 3 saatte, üçüncü 1 bölü 2 saatte koşmaktadır. Başlangıç noktasından aynı anda üçü birlikte aynı yönde koşmaya başlıyor. Üçünün birlikte ikinci kez başlangıç noktasında oldukları anda birinci yarışmacı kaç tur atmıştır diye sormuş arkadaşlar. İlk önce bu saatleri bir çevirelim arkadaşlar. 60 çarpı 1 bölü 4. 1 saat çünkü 64, 60 dakika. Buradan 15 dakikada bu vatandaş. 60 çarpı 1 bölü 3 sevgili gençler. 20 dakikada bu vatandaş ve 60 çarpı 1 bölü 2 diğer vatandaş da kaç dakikada? 30 dakikada bu pisti ne yapar? Turlar. Peki bu durumda 15, 20, 30'un neyine bakacağız? OKEK'ine. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar pist üzerinde bir turlama söz konusu ve 15, 20, 30'un neylerini alıyorum ben? Katlarını alıyorum. Bu durumda OKEK ne gelir? Arkadaşlar hemen geldim. Bakın şöyle yapabiliriz. 3'e böldüğüm zaman burası 5. Bu bölünmedi 20. 3 bölündü 10. 5'e böldüm arkadaşlar 1, 4, 2. Bakın kalan 4 ya. Çarpı 4 diye verin. 3, 5, 15, 4, 15, 60 geldi. Neymiş OKEK'imiz? 60'mış. Şimdi geldim. Benden kimin kaç tur attığını sormuştu. Birinci yarışmacının. Birinci yarışmacı kaç dakikada bir? 15 dakikada bir atıyordu bu. O zaman 60 bölü 15 4 tur atar. Yani arkadaşlar 60 dakika sonra tekrar yan yana geliyorlar. Başladıkları yere geliyorlar. Ama birinci yarışmacı o sürede 1, 2, 3, 4 tur atmış oluyor. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Bir iş yerinde birinci zil 3 saatte, ikinci zil 4 saatte bir, üçüncü zilde 6 saatte bir çalmaktadır. Saat 2'de ilk kez, gece 2'den bahsediyor. Bunu gece 2 olarak düşünelim arkadaşlar. Üçü beraber çaldığına göre en erken saat kaçta tekrar aynı anda çalırlar? Hemen geldim arkadaşlar. Yine bakın 3, 4 ve 6'nın OKEK'ine bakacağım. Çünkü yine bir kat söz konusu. Ortak kat elde etmek zorundayım. Nedir arkadaşlar? 12. O zaman 12 saat sonra bunlar ne yaparlar? Tekrar birlikte çalarlar. Peki tekrar birlikte çalacaklarsa geldim. Gece 02.00'a ben artı 12 saat eklersem ne yapar? Öğleden sonra 14.00 yapar. En erken saat 14'te birlikte ne yapar bu arkadaşlar? Ziller tekrar çalarlar. 144 metre 54 metre boyundaki iki tel eşit fakat büyük boyda parçalara ayrılacaktır. Şimdi geldik bakın. Bütünleri eş parçalara mı ayırıyor? Evet. Geldik o zaman ne yapacağız? 144 ve 54'ün OBEB'ine bakacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi. 18 çarpı 3 54. 18 çarpı 8, 144. O zaman OBEB ne geldi? 18. Bakın direkt akıldan da yapabilirsiniz. Burası 3 kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın. 144 santimlik metrelik telden 8 parça demektir bu. 54 metrelik telden de 3 parça demektir bu. Bende kaç parça tel oluşturmuştur diye soru vardı. 11 parça tel oluşur arkadaşlar. Devam ediyorum. Cam boncuklarını 9'ar 12'şer ve 15'er saydığında daima 2 boncuk artıyormuş. O zaman boncuk sayısını arkadaşlar 9x artı 2, 12y artı 2, 15z artı 2 diyebiliriz. Peki ben burada hepsinden eksi 2 çıkartsam bu Can Efendi'nin boncuk sayısı 9'un, 12'nin ve 15'in bir ortak katı olur mu? Evet. Bu durumda arkadaşlar yoluma şöyle devam ediyorum. 9, 12, 15'in ortak katı olacağı için neyine bakıyorum? OKEK'ine bakıyorum. Hemen bunu da akıldan değil de şöyle yapalım. 3'e bölündüğünü fark ettim. 3, 4, 5. 3, 4, 5. 3 ile 4 aralarında asal. 4 ile 5 aralarında asal. 3 ile 5 aralarında asal olduğu için çarpı 3, çarpı 4, çarpı 5 olarak girdim. 3, 3, 9, 4, 9, 36. 36 çarpı 5, 180 geldi bana OKEK değeri arkadaşlar. Fakat bulduğumuz cevap arkadaşlar doğru değil. Neden? Canın boncukları 1000'den az olduğuna göre. O zaman 180'i ben neyle çarparsam 1000'e yaklaştırırım. Şimdi arkadaşlar 6 katı nedir? 6, 8, 48, 1080'dir. Olmaz. 1000'i geçmemesi lazım. O zaman 5 kata geliyorum. Arkadaşlar ne gelir? 5 kere 180 900. Peki 900 için cevaplara baktığım zaman var mı? Yok. Neden yok? Çünkü boncuk sayısı eksi 2 eşittir 900'dü arkadaşlar. Bu durumda Can'ın boncuklarının sayısı ne yapar? 902 yapar. Cevap Adana gelir. Bir diğer sorumuz gençler. Boyutları 150-180 santim olan bir salon kare şeklindeki eşit alanlı çinilerle döşenecektir. Bakın şimdi salon yine arkadaşlar bütün eş parçalara ayrılıyor. O zaman ne yapıyor? Bütünü parçalara ayırdım. 150 ile 180'in neyine bakacağım? OBEB'ine bakacağım. Hemen fark ettiğim şey arkadaşlar 10 böler. 10'a böldüğüm zaman burası 15, burası 18. Her ikisi aynı anda 3'e bölünür bir de arkadaşlar. 5 ve 6. Şimdi geliyorum. OBEB 30 geldi hocam. Peki kenar uzunluğu en büyük olan kare çinilerden kaç tane kullanmak gerekir? Burası bir alansal form. Alansal formlarda biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Kalanları ne yapın demiştim? Çarpın. 5 kere 6 30 tane gereklidir. Devam ediyorum. Ortalama hızları dakikada 90, 75 ve 45 metre olan 3 koşucu çevresi 450 metre olan dairesel pistin etrafını aynı anda aynı noktadan koşmaya başlıyor. Kaç dakika sonra tekrar üçü birden başlangıç noktasında olur diye sormuşlar arkadaşlar. Şimdi geldik, bakın burada hız vermiş ama neyi sormuş bana? Dakika sormuş. Bu durumda arkadaşlar benim zamanı bulmam lazım. 450 bölü 90 bu vatandaş 5 dakikada turunu atar.
Efendime söyleyeyim 450 bölü 75. Bu vatandaş da arkadaşlar 6 dakikada turunu atar. Ve 450 bölü 45 bu vatandaş da 10 dakikada turunu tamamlar. Peki bu durumda 5, 6, 10. Biraz önce de yapmıştık. Ne yapıyor? 1 ortak kata bindiriyor. O zaman neyini bulacağız? OKEK'ini bulacağız arkadaşlar. 5, 6, 10'un OKEK'i nedir arkadaşlar? Akıldan yapıverirsek hemen 30 gelir. Neden? Çünkü 5, 6, 30'dur değil mi? Aralarında asal formda olduğu için 10 da 30'un <clears throat> bir bölenidir, tam bölenidir. Şimdi gelelim. O zaman 30 dakika sonra bunlar ne yaparlar? Tekrar aynı noktada ne yaparlar? Karşılaşırlar. Bana da zaten onu sormuştu sevgili gençler. Devam ediyorum. A ve B aralarında asal iki doğal sayı olmak üzere. Buraya bir şey yapalım. Aralarında asalsa arkadaşlar bir kere OBEP'leri nedir? A virgül B OBEP 1'dir. Ve A virgül B OKEK nedir? Çarpımları, yani A çarpı B'dir. OKEK'lerini verdiği için o zaman burası A çarpı B'ye nedir? Eşittir arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum soruya. A artı 60 bölü B eşittir 32 olduğuna göre A kaçtır diye sormuş. Hemen şuraya alıyorum. Payda eşitlersem A çarpı B artı 60 bölü B eşittir 32. Şurayı ne vermişti bana arkadaşlar? Bakın 420. 60 tane ne yapar? 480 eşittir 32 tane B. Peki 480 32 kaç kattır arkadaşlar? 10 katı 320, 160 daha 480, 15 katıdır diyebiliriz arkadaşlar. B ne geldi bana? 15. Ama benden B'yi istememiş. Kimi istemiş? A'yı istemiş. O zaman geldim. A'yı bulmak için 420'yi hemen 15'e ne yapıyorum? Bölüyorum. Ne geldi? 18. O zaman A sayım neymiş? Pardon. 28, özür dilerim. A sayım neymiş? 28'miş. Devam edelim gençler. Bir başka soruyla. <clears throat> OBEP A ile 150 25 ve A sayısı 150'den küçük olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi A sayısı kesinlikle A sayısının içerisinde 25'in bir katı var. 150 de zaten 25 çarpı ne? 6. Peki A 150'den küçük demişti değil mi? 150'den küçük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu durumda bu 6 ile K ne olmalı? Aralarında asal olmalı ki arkadaşlar ben OBEP'lerini 25 elde edebileyim. Şimdi gelelim. Aralarında asal olabilmesi için K'yı 1 alırsam mesela olur mu? Olur. K'yı 5 alırsam olur mu? 5 ile 6 aralarında asal olur. K'yı arkadaşlar bir de ne alabilirim? Başka alabileceğim bir şey var mı? Bakalım. Mesela 7 alsam 7 çarpı 25 ne yapar? 175 yapar arkadaşlar. A'nın 150'den alma şartını aşmış olurum. Hiçbir şekilde gerek yok. K1 iken arkadaşlar A sayım ne olur? 25. K5 iken arkadaşlar A sayım ne olur? 125. Toplamını istemişti gençler. 150 yapar bana. Devam ediyorum. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. OBEP'leri 6. Şimdi geldik. X'i o zaman 6'nın katı. Y'yi de yine 6'nın başka bir katı. OBEB YZ 9 demiş. Y bu sefer 9'un başka bir katı arkadaşlar. 9'un P diyelim. Z ise 9'un T gibi bir katı olsun. <clears throat> Olduğuna göre X artı Y artı Z toplamı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi burada birinden başlayacağız mesela arkadaşlar. K'yı 1 alsam X ne olur arkadaşım? 6. Peki geliyorum. Bu durumda K'yı 1 almıştım. M'yi 3 alsam 2 alamam çünkü. 3 alsam 3 6 ne yapar? 18. Peki burada Y'nin 18 olması için P'nin zaten 2 olacağı belli. T'yi ne alacağım o zaman arkadaşlar? Bunu da 1 alsam arkadaşlar ne olur? 9. X, Y, Z toplamı o zaman 6 artı 18 artı 9'dan ne gelir bana? 27, 33 gelir en az toplam. Bir öğrenci elindeki 18 santim ve 24 santim boyutlarındaki dikdörtgen şeklindeki dosya kağıtlarını konularını değiştirmeden dizerek bir kare yapmak istiyor. Arkadaşlar şöyle dikdörtgen kağıtlarımız var. Bunları birleştiriyor. Bakın bu sefer parçadan ne yapıyor? Bütüne mi gidiyor? Parçadan bütüne gidiyorsa arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? 18'de 24'ün okeki. Neymiş? Parçadan bütüne gidiyorsam da okek bulacakmışsın. Peki geldim arkadaşlar. Madem bulacakmışsın bir düşünelim şimdi. 18'de 24'ün okeki. 6'ya bölsem arkadaşlar burası 3 kalır. 6'ya bölsem 4 kalır. 3 ile 4 aralarında asal olduğu için çarpı 3 çarpı 4 dedim. 6 çarpı 12 ne yapar? Okek ne geldi size? 72. Şimdi benden en az kaç tane kağıt istemişti de demişti. Şöyle diyelim arkadaşlar. Kağıt sayısı eşittir. Burada alansal bir form var çünkü. Alan kare. Kare oluşturacaktı sanırım. Değil mi? Alan kare bölü alan dikdörtgen, yani kağıtların ebatı. Oluşacak olan kare 72 çarpı 72. Dikdörtgenler ne ise arkadaşlar neydi? 18 çarpı 24. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. Burası 3, 4 kat. Burası 3 kat arkadaşlar. Kaç tane lazım bize o zaman? En az 12 tane lazım deriz. Devam ediyorum. Bir kasada 50 liralıklar 6'şer 6'şer saydığında 4 tane artıyor. 8'er 8'er saydığında 6 tane artıyor. O zaman bak 50 liralıkların sayısına ben diyelim A tane. Peki A tane dedik. Bu A sayısı 6'şer saydığım zaman 6x artı 4. 8'er saydığım zaman da arkadaşlar 8y artı 6 oluyormuş. Peki arkadaşlar ben bunları artı 2 eklediğim zaman biraz önce yapmıştık. O zaman bu A artı 2 sayısı kesinlikle 6'nın bir tam katı ve 8'in bir tam katı olur mu? Evet. Buradan yoluma devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kimle kimin okekine bakacağım? 6 ile 8'in okekine bakacağım. Çünkü tam katı olur demiştik. 6 ile 8'in okeki arkadaşlar 24 gelir. Şimdi geldik. <clears throat> Herhangi bir şart yok. Şöyle olacak böyle olacak diye. Peki benim A sayım 24, A artı 2 sayım 24. Tabii ki A artı 2 sayım 24. Bu zaman A sayım ne geldi bana? 22. 22 tane ne varmış? 50 liralık varmış. Kasada en az kaç lira olduğunu sormuş. O zaman 22 çarpı 50 Arkadaşlar ne yapar? 1100 lira yapar. Cevabımız Denizli gelir. Boyutları 4, 6, 9 birim olan dikdörtgenler prizmalarını kullanarak en küçük hacimli bir küp oluşturulmak isteniyor. Şimdi arkadaşlar yine parçadan bütüne gidiliyor. Parçadan bütüne gidildiği için o zaman 4, 6, 9'un neyine bakacağım ben? Okekine bakacağım. 4, 6, 9'un okekine gelir arkadaşlar. 4 ile 9 aralarında asal olduğu için 4, 9, 36 diyebiliriz hemen arkadaşlar. Peki kaç tane dikdörtgenler prizmasına ihtiyaç vardır diye sormuş. Prizma sayısı diyorum. Oluşan küp hacim bölü arkadaşlar prizma hacim. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Oluşacak olan küpün hacmi 36 çarpı 36 çarpı 36'dır. Prizmanın hacmi de 4 çarpı 6 çarpı 9'dur. Hemen gerekli sadeleştirmemizi yapalım. Şurası 9 kattır, şurası 6 kattır, şurası 4 kattır. 24 çarpı 9 yapar. O da 216 tane bana ne lazım? Prizma lazım deriz arkadaşlar. Bir bidonda 41 litre benzin vardır. Bir bidondaki benzin 3 litre, 4 litre ve 6 litre benzin alan kaplarda başka bir yere aktarılacaktır. Her kap en az bir kez kullanılmak şartıyla bu benzinin tamamı en az kaç seferde aktarılabilir diye sorulmuş. Aslında bu değer verme mat 1 sorusunun temel kavramlarıyla alakalı bir soru gerçekten arkadaşlar. Geldik 3x artı 3x sefer diyelim. 4 litre ile 4y sefer yani y sefer, 6 litre ile de z sefer yaptığında 6z eşittir. Toplam 41 litre elde etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim x'e 1, y'ye 2 versem en katsayısı küçük olanlardan 1'e 2 versem arkadaşlar ne yapar? 5, 6, 30, 38, 41 sağlar. O zaman en az sefer sayısı 5, 7, 8'dir arkadaşlar deriz. Devam ediyoruz. 3 doktor sırasıyla 12, 15, 18 günde bir nöbet tutuyormuş. Aynı gün nöbet tutan 3 doktor tekrar birlikte tuttular. İlk nöbette kadar 3. doktor kaç nöbet tutmuştur diye sormuş. Yine arkadaşlar bakın kat söz konusu. 12, 15, 18'in neyini alıyorum? Okekini alıyorum. Peki geldim. 12, 15, 18'in okekine gelir. Hemen 3'e bölündüğünü fark ettik. Biraz önce yapmıştık. 4 değil mi? 5, 6. Geldik 5 ile 6 aralarında asal ama 4 ile 6 değil. Hemen geldim 2'ye böldüm. 2, 3, 5. Şimdi 2, 5, 3 aralarında asal olduğu için ayrı ayrı 2 çarpı 5 çarpı 3 dedim. 12, 12 çarpı 5, 60, 60 çarpı 3, 180. Yani bunlar 180 günde bir aynı günde nöbet tutuyormuş bu 3 doktor arkadaşlar. Üçüncü doktorun kaç kez nöbet tuttuğunu soruyor o zamana kadar. 180 bölü 18, 10 kez ne yapar? Üçüncü doktor nöbet tutar. Devam edelim. Bir dershane sınavına 56 matematik ağırlıklı, 70 ağırlıklı Türkçe, 72 Türkçe ağırlıklı, 40 da Türkçe matematik ağırlıklı öğrenci giriyormuş. Tamam. Her sınıfta aynı gruptan ve eşit sayıda öğrenci olması koşuluyla en az kaç sınıf gereklidir diye sormuş arkadaşlar. O zaman ortak şey yapmam lazım bu sınıfları. O zaman ortak şey yapacaksam arkadaşlar, ortak bir çarpan bulacaksam bu sefer neyine bakacağım? 56, 72 ve 40'ın OBEB'ine bakacağım.
Peki geldim. Üçünü de aynı anda bölen sayı kimdir arkadaşlar? 7, 8, 56, 8, 9, 72, 5, 8, 40. Evet. Yani benim sınıflarım 8'er kişilik olacakmış arkadaşlar. En az kaç sınıf demişti? O zaman burada bakın 7 sınıf, burada ne 9 sınıf, burada ne 5 sınıf var. O zaman 7 artı 9 artı 5 ne yapar? 21 sınıf lazımdır bana sevgili gençler. C ve D birer pozitif tam sayı olmak üzere 5 üzeri C çarpı 2 üzeri 2 ve B sayısında 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri D şeklinde vermiş. EBOB AB'yi de 100 vermiş arkadaşlar. Ona göre C artı toplamı alacağı en küçük değer nedir diye sormuş arkadaşlar. Bakın 100'ü bir ayıralım. 5'in karesi çarpı 2'nin karesi 4 çarpı 25'tir arkadaşlar. Peki C 2 olsa A'da 5'in karesi gelir mi? Gelir. Ve D'nin de kesinlikle 2'den büyük olması lazım arkadaşlar ya da eşit olması lazım. Peki aynı mantıkla 2'nin karesi olacağı için bakın şurada bu da ne olacak mecburen 2 geldi. 2'nin karesi gelecek. Bu durumda arkadaşlar EBOB'u ve sağlamış olduk mu? Olduk. O zaman D ne olur? D de 2 olacak arkadaşlar. 2 artı 2'den cevabımız ne gelir? 4 gelir. X 100'den küçük bir çift sayma sayısı olmak üzere demiş. EBOB X ile 35 7'ymiş. Yani X'te kesinlikle 7'nin bir katı var. 35'te de arkadaşlar 7 çarpı 5 diyebiliriz. Peki K ile 5 aralarında ne olacaktı? Asal. Peki geliyorum. Aralarında asal olabilmesi için burada K'yı ne seçebiliriz? Bakın şimdi 2 seçebiliriz. 4 seçebiliriz değil mi? Efendime söyleyeyim 6 seçebiliriz. 8 seçebiliriz. Efendime söyleyeyim 12, 14, 16 böyle gider. Neden peki çift sayı dedim? Çünkü arkadaşlar x'in çift olabilmesi için gelecek olan çarpanların hepsinin ne olması lazım? Çift olması lazım. Şimdi geliyorum. 100'den küçüktü. 6, 7, 42, 112 yapar. 16'yı alamam. O zaman geldim. X'in 100'den küçük olabilecek yazabileceğim sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir derim arkadaşlar. Evet. İlk bölüm için buydu arkadaşlar. İkinci bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.